Herkese merhaba arkadaşlar ben Tato Bugün Minecraft'ı gerçek yüzlerine bakacağım Zıptı çıktı Ana bu yaradı. Şu dudaklı. O ki ana. Ana oh, Sonic dostum da var. Orka Sonic'in gerçekten nasıl görelim. Ana burada bir tane sivil kerem komiser. Sivil kerem komiser adam. Burada da arkadaşlar. Hero Ryan askeri. Robo Ryan var. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Güçlü göreceğiz? Yeneceğiz lan. Yeneceğiz bekle. Gidelim biz. Bu Ve silendir gerçek yüzü ya. <laughs> Ama bu gerçek yüzlere bakmadan önce dostlar. Ana kanalımıza abone olun. kanalımıza abone olun. Tüm ederimleri

Videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğeni. Aynen öyle. Şöyle dostumun dediği gibi videoyu kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle beğeni. Şöyle bir sürü çeşitli silah aldım. Böyle bir silah var. Kuru kafası var. Baksana ya. Ne kadar güzel, hoş ve müthiş. Kuru kılıç var. Bir de böyle bir samuray kılıcım var. Arkadaşlar böyle de bir kılıcım var. Süper güçlü bir tane pompalam. Bir tane uzim. Bir tane de arkadaşlar böyle bir silah. Taramalı silah. Bir tane arkadaşlar AK-47'm var. Var. Hadi bakalım o zaman gerçek güzel bakalım. Bindi de hiçbir şey yok. Garaj oraya. Bu, Bu Neyse söyleyelim tamam sen de bir şey olmuyor ben zaten hallederim sen çok yardım ediyorum biliyorsun Her zaman her masada varım yardım poz. hiç merak etme endişe etme Yok yok etmem canım merak etme hatta ben bunu gördüğün gibi dans bile girerim Ula sen psikopat Arkadaşlar Hogi Baki'ye göre misiniz? Şuna bakın ne kadar da büyük ya Yani umarım güçlü değildir yani büyük ama güçlü de gözüküyor ne yapmalıyım? Neyse ki kılıçlarım vesaire var yoksa yani göremem ya ben Hogi Baki ile konuşarak anlaşsak ne olur lan Bilmiyorum ki canım bir deneyelim Hogi Baki merhaba dayı. Nasılsın uzun zaman oldu? Hoş geldin dada. Ama sen şimdi kötü olacaksın. Çünkü öleceksin. Ana gördün mü la Johnny? Yani bunlardan ayrı gel. ne oluyor? Ana bir de arkada arkadaşlar. O gölge saldırıyor. Hadi bakalım o gölge beraber saldırıyoruz. Ula sen niye saldın? Ula ben trollüyorum la. Hadi Tato hadi. Tamam tamam bir dakika bir dakika. Yeneceğim yeneceğim. böyle. Böyle arkadaşlar bir taktik var. Bakın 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 gel. Gel bakalım buraya tamam. Yaklaş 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 arkadaşlar yaklaş tam sıkacağız Hadi bakalım. Hadi. Al, bakı, bakı, bakı. al bakalım al bakalım al bakalım al nereye gitti ya al bakalım gel bakalım gel bakalım, gel bakalım. seni bir güzel bir yeneceğim ve gününü göstereceğim senin var ya gel bakalım buraya gel bakalım arkadaşlar şöyle onu dolandırdım ve al bakalım al bakalım böyle yenilirsin Hoki Hoki kuru kılıcımla yendim la helal olsun ha bakalım Hoki gerçek yüzü nasıl arkadaşlar çek bu ne o Allah çok korktum arkadaşlar şu dişleri görüyoruz mu dişleri çok sivri gözlere bakın ya resmen ne yiyecekmiş gibi bakıyor ya. Akşam bugün ne kadar korkunç. Diziyi on üzerinden kaç korkunç? Yorumlar kısmına yaz yani. Ben on üzerinden 11 korkunç veriyorum. O zaman şimdi sıradakine geçelim. La, geç. Sırada Sonic var görmüş olduğunuz gibi. Sonic dostumuzun gerçekçisi bakacağız. Yani Sonic hızlıdır. Baka ile seni nasıl kovaladık la? Ula sen niye kovalıyorsun? Pis kapat pis kapat. Ya. Sen yine olma sana sana da saldır. Sana saldırmıyorlar dua et. En başta ben güçlü olduğum için bana saldırıyorlar. Beni öyle sar. İlk zayıflara saldırıyorlar. Yani sana. Çünkü ben zenginim. Doğru la. Harbi hiç böyle düşünmemiştim la. Bakalım arkadaşlar Sony'in gerçek yüzünü nasıl? Açıyorum Paralarına bakalım, bakalım Bu ne yapıyor la? Ula düşünüyorum bu deli mi la acaba? Adam dans ediyor yolu. Yolda parçalanmış. Görüyoruz mu arkadaşlar Sonic dostum ya? Resmen ya yolda hızlanır sonra genelde geçmiş ve yolu delmiş. Ve sonra dans ediyor arkadaşlar ya. Ben onun üzerinden 10 veriyorum. Bu Sonic harbi psikopat aynı senin gibi la. Ula ben psikopat mıyım değilim? Ben gayet iyiyim. Sadece farklı biriyim. Sıradakine geldik. Sırada Kerem Komiser var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sivil aldı şu an. Kerem komiseri gerçekten çok merak ediyorum ya. Diyorsunuz ki arkadaşlar. Aslı polisle Kerem Komiser ayrıldı. Aslı polisle Kerem Komiser'in polisle video beğeni bak. Hadi herkes video beğensin. Hadi bakalım herkes beğeni beğeni görüyorum görüyorum görüyorum. Oturdum bekliyorum la. Görüyor musun? Beğenmeleri helal olsun sana. Helal olsun. Sağ ol canım sağ ol ya. Hadi bakın, bakın. De olun, bakalım arkadaşlar abone olun bak hadi. Hadi şu anda abone olun arkadaşlar. Hadi şu an herkes abone olsun. Be. Kerem komiser Aslı polisi barıştıralım. Hadi bakalım arkadaşlar abone olun abone olun hadi Hadi inşallah barışırlar inşallah. Neyse o zaman Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Ara Kerem komisere bakın arkadaşlar ya. Adam nasıl da üzülmüş yani. Herhalde üzgün arkadaşlar da. Kerem komiser o da yaptın yaptı da. Ne yaptı da. Ula adam burada söylesene. Doğru. Doğru söylüyorsun şöyle. Adam burada. Ulan Kerem komiser. Sen neden yaptı böyle Ne yapmışım ben ya bilmiyorum. Ulan niye aslı polis de ayrıldı. Bilmiyorum ki ben de. Çok karışık o durumlar. Ne yapacağımızı bilemedik. Ben de başkasına galiba aşık oldum. Ulan Kerem komiser. Sen aynı bensin la. Sizinkiniz aynı bensiniz la. Ulan Johnny sen, ben, sen, ben de sen. Siz kimsiniz? Ne diyorsun lan? karıştırmamıza gerek yok fazla. Şu canavar ne ya? Merak etme Kerem Koçlar o canavar manavar değil. O bildiğin T-Rex ama renkli T-Rex. Ulan T-Rex'i nasıl buldun lan? Abi nasıl buldun? Kendine soru soruyor. Burada bu. Bura. Ne kafayı ben? Neyse arkadaşlar bakalım Kerem komiseri gerçek yüzüne baktık. Ya yani Kerem komiseri de fazla üstüne gitmek için Aslı polise barışırlar arkadaşlar. Ya yani bayağı gerçek iyi yüzler vardı. Şimdi sırada arkadaşlar bakalım bu renkli T-Rex'in gerçek yüzü arkadaşlar. Bakalım nasılmış görelim. Açıyorum böyle. Arala bu. Bile ben gelmeyeceğim. Sen gen, seni yer yiyerse destek kuvvet getiririm. Ula yemişse neden getiriyorsun? Neyse neyse canım. Al burada bu zarar vermez bana herhalde bu T-Rex arkadaşlar ya. Yani. Hem zaten kemikleri bu galiba gerçek de Kendi için arkadaşlar galiba gerçek değil ya. Yani. Kemikleri var şu anda. Neyse arkadaşlar görüyorsun şu T-Rex'in şu dişlerine bakın. Ana kolları ne kadar kısa Kolları kısabilir ama arkadaşlar dişleri güçlü. Yani baksanıza ayak kasları çok güçlü yani arkadaşlar. Böyle da pençemsiz bir şeyleri var arkadaşlar yani. Kolu olmayabilir ama çok güçlü. Ula yemedi mi seni? Ula yemedi Johnny. Gel gel sırada Robo Brian var. Ha ya Robo Brian adamlarını getiriyor. Hepsi kayboluyor. Evet sonra evet. Ne var bunu bu kaybı mıcaz ve ya. bunu yakalayacağız. Eller yukarı bakın. Kızım ben nasıl oldumuş öyle iyi miydim Nasıl dedim öyle? İyi dedin la iyi hadi hadi. Ha Ulan ne oluyor? Arkadaşlar bu bana saldırıyor la. Bunu arkadaşlar bu ne böyle? Gel bakalım buraya. Gel bakalım gel bakalım. Sana bir gününü göstereyim. Sen Robo Brian mısın? Neysin la? Mahveder falan seni. Gel buraya. Robo Brian'a teslim edeceğim seni. Anca rüyanda. Anca rüyanda. Gel bakalım buraya seni bir güzel yedim senin gidi teneke parçası seni gel bakalım buraya şöyle arkadaşlar açalım kalıcım ara kalıcı getir kalıcı getir ara kılıcı get ara ara bir koyuş gel lan buraya gel, gel bakalım sen kim sanıyorsun kendini ha sen teneke yığından başka bir şey değilsin sen sadece bir metalsin anladın mı <laughs> metalden ibaretsin ben ama etli kanlıyım iyi diyor musun la iyi diyor iyi devam et i̇yi. gel lan buraya bakalım gel bakalım arkadaşlar Zero kendisi gelemiyor bana yaverlerini gönderiyor. Tabi doğru kendisi ona bu ne lan? Bu çokmuş arkadaşlar. Al bakalım al. Gündüz bakalım böyle ha yendik. Eller yukarı bakalım Robo Brian. Johnny bunu kaçırmayak la. İnşallah kaçırmayız la. Yani umarım kaçırmayız Johnny. Ana la tatlı gitti Ne? Ha, Johnny? Ana. Tatlı. Johnny. Tatlı gitti la. Nasıl gitti la Johnny olamaz la. Bildiğin gitti. Ben de göremedim nasıl gitti. Sen vardın önüm. Ana harbi. Da, nasıl la. Ula bu hep bizim mi başımız. Bu bu Herobrine. Nasıl götürüyor bu? Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaş. Şöyle açalım paravanı arkadaşlar bakalım nasılmış. Bu ne lan? Şu ne yapıyorlar? Robo Brian. Arkadaşlar bu ne ya? Bir de Robo Brian gözleri var bunun. Nasıl kaçtı da ki bu la? Neyse arkadaşlar Robo Brian'ın da gerçek yüzü böylemiş. Burada da Slenderman var. <laughs> en sen kaçamayacaksın. Diğeri kaçmış mı? Diğeri zaten yok. Oku bakı zaten kaybolup gelip gelip duruyor. Bu piskop karton get gibi bunda. Ben anlayamadım. Allah benim derdim değil. Benim param. Ulan tabii senin param. Bana vur. Benle uğraşıyorlar. Deli pis Ruh hastası bulutuları. Gelin bakalım. Siz bakalım. Gelin bakalım buraya. Ulan da ilk ben saldıracaktım. Ne yaptın? Gel bakalım şimdi buraya. Piskopat mısın lan. Her türlü saldıracak mısın işte ya. piskopat deli ya. Ay arkadaşlar. Bakın nasıl geliyor Slenderman. Gel bakalım buraya. Gel gel. Sana bir güzel bir gününü gösterirsen sen. Hop bir daha ya. Hak ediyorsun ha Slenderman. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım yenebiliriz. Gel bak. Anan oldu Kılıcım Yeneceğim la ben bunu. Yeneceğim. Ya bu Ol bu. Ana mermi mermi mermi. dur Taktiksel planlar Hoppa buraya gelebiliyor mu? Gelemiyorsun. Ol bu. Ol Böyle yenilirsin. Ula Nasıllandır bana dayandım. Helal olsun bize arkadaşlar helal olsun ya. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açsınlar arkadaşlar. Onu yendim ya. Onu kendi bölgesinde yandım hem de. Helal olsun. Gel bir öpeyim. Ulan niye öpüyor? Öpmeyeceğim lan git lan buradan. Ulan ne yaptın? Ne diyor lan sen psikopat deli ruh hastası Johnny ya Neyse bakalım arkadaşlar bakalım Slenderman nasılmış Bu ne bu ne bu ne Arkadaşım şuna bakın ya Bir sürü kolu falan var burada. ve ağzı da Baya çok korkunç gözüküyor arkadaşlar çok korktum. videonu ormanda yendim Al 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 al. al fotoğraf gerçek değil. Gerçek değil galiba arkadaş. Ama gerçek gibi değil mi la? Gerçek gibi değil mi? O zaman dans. çıktı. O zaman dans. çıktı. Zaman... Neyse arkadaşlar neyse. O zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Yani bu bütün gerçek yüzüne bak. Hagi Vagi'nin gerçek yüzüne. Sony'in gerçek yüzüne. Görev komiserin gerçek yüzüne. T-Rex'in gerçek yüzüne. Robo Brian'ın gerçek yüzüne. Ve uzun kaldı korkunç yaratık Slenderman'ın gerçek yüzüne baktı. Sizin en sevdiğiniz hangisiydi yorumlar kısmına yazın. Halakamız alakamız ama yok. Kanalımıza abone olup da bilirsin videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun çok ama çok seviyorum. O zaman dans. O zaman kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hala kamızı kamızı abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Adios. Amigos.